Ela, Ela, sen yine top havuzuna mı geldin?
Benim babam. Benim babam.
Evet. Aa Ela bir de şunlara baksana. Hadi geç oraya.
Ya sen oradan git. Gel çağır. Hadi çağır. Geldi geldi.
Batuş.
Hadi atla bakalım içeri. Evet. O nasıl bir şey Ela? Aa. At hadi. Yukarı çıkıyor. Aa Ela bir de bunlara binelim mi? Bu sefer bak farklı bir yere geldik değil mi? Bak bir de bak şuna bin.
Anne korkuyorum.
Korkma korkma bin. Bin hadi otur oraya.
Korkuyorum ben bunu.
İyi hadi ona bin.
Ay çıktı.
Evet arkadaş düştü.
Olsun anne.
Olsun annem.
Anne bak.
Bakayım anneciğim. Oo hadi oradan da kay. Hadi.
Anne.
Aa kafanı vurdun değil mi?
Anne. Anne pembe.
Hadi pembeden kay.
Anne korkuyorum.
Korkma korkma kay. Hop. Oo ne kadar hızlı kaydın Ela. Hadi bir de ona gir hadi. Hadi gir. Hadi çık oradan. Ela Ay Ela kaybolacak şimdi top havuzunda. Ela bir de bak şuradan kaysana. Hadi kızım yürüyemiyor musun?
Gidiyorum.
Hadi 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 hızlı yürü hızlı. Hadi yürü yürü yürü. Hadi bak şu karşıya çık hadi. Sonra da kay. Hadi kay anneciğim. Çık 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 hızlı çık hızlı. Hadi kay şimdi. Hop. <laughs> Ay. <laughs> Ela. Ay. <laughs> Düştün kızım. Hadi bir daha kay oradan. Ela onunla mı kayacaksın? Hadi git bakalım da kay. Kay hadi Ela. Kay. Olmadı mı? Abla yardım etsin sana. Ha oldu şimdi. Ela. Onu altına koyunca popon acımadı değil mi? Ela kardeşin de istiyor burayı. Tamam birazdan getireceğim. Sen bir daha binme hadi. Gel bir de başka bir şeyi göstereyim sana. Bak şurada başka zıplama şeyi var. Trambolin. Hadi gel. Hadi gel şuradan çıkabilirsin.
Hadi kızım trambolinde zıpla. Bakalım çok zıplayabilecek misin? Hadi ben seni çekeceğim buradan.
Ama korkuyorum.
Korkma. Sen daha önce zıplamıştın. Evet öyle. Oo, Ela boyun uzamış. Çok güzel zıplıyorsun ama. Bacağın ağrır. Evet annem, dikkatli ol.
Nereye gidiyorum?
Ela bir de bundan yapmak ister misin?
Ama korkuyorum.
Neden korkuyorsun? Korkacak bir şey yok ki. Hadi bak sen gel.
Aa, korkuyorum.
Korkma korkma, buna sarıl hadi.
Ya.
Ela kaçma ya. Aa, o zaman hadi şunlara. Aa, orada ne varmış? Gel bakalım. Aa, burada ev gibi bir şey varmış arkadaşlar.
Bu. Bu.
Ela bak ama bunda dönebilirsin. Bundan korkmazsın. Daha önce bindim buna. Hadi bin. Hadi hadi. Baksana burada bir abla biniyor. Onun karşısına binsene. Hadi az önce tek başına korkmuştu. Hadi bin. Korkma korkma. Bak abla binmiş. Bak seni çağırıyor.
Aa, ben korkuyorum.
Korkma. Tamam hadi.
Yavuz bak gel şuradan git, oradan kay gel. Gel.